Sayın Başkan, Malatya bilindiği gibi Türkiye'nin hem de dünyanın en önemli kuru kayısı üreticisi. Türkiye'nin kuru kayısı üretiminin tamamını, dünya kayısı üretiminin %85'ini Malatya karşılıyor. Yani Türkiye açısından son derece stratejik bir tarım ürünü. Malatya kayısı Malatya çiftçisine, esnafına ve tüccarına hayat veren, ihraca sayesinde Türkiye ekonomisine çok büyük katkısı olan bir ürün. 2021-22 sezonunun başladığı 1 Ağustos 2021'den bu yana önceki sezonla kıyasla yüzde 33 artarak 229 milyon dolardan 306 milyon dolara yükseldi ihracatımız. Böylelikle övünerek söylemek isterim ki kuru, kuru meyve ihracatında lider duruma yükseldi. Sayın Başkan geçtiğimiz 14 Nisan'da Malatya'da bir doğal felaket yaşandı, don oldu. Don dolayısıyla 1300 rakımın üzerindeki yeni çiçek açacak yerler dışında tomurcuğa gelmiş Kayısı'nın neredeyse tamamına yakını yandı. 29-30 Mart 2014'ten bu yana görülen en büyük felakette karşı karşıyayız. Batlar Gazi, Yeşilürt, Yazıhan, Darende, Kale, Elazığ, Basket ilçeleri yani düşük rakımlı olduğu yerlerde yüzde yetmişin üzerine bir zarar var. Sadece kayısı değil badem, ceviz, meyveye gelmiş her şey yanmış durumda. Kısaca Malatya bir doğal afetle karşı karşıya. Değerli başkanım Malatya son 3 yıldan beri afet sebebiyle Kays'tan verim alamıyor. Yani üretici borçlara Kays'ını yaşatmaya çalışıyor. Geçen yıl don olmuştu. Üreticiler bankalardan kredi çektiler. Şimdi borcu ödeme zamanı ama para yok. 30 bin üretici var. prim primlerin yüksekliği nedeniyle üreticinin sadece %23'ü Tarsim'e sigortalı olmuş durumda. Bu da sadece tutanın %6'ını tutuyor. Ayrıca Taysim yaş kayısı 6 TL'den sigorta yapıyor ama şu anda yaş kayısı 25 TL olarak tahmin ediliyor. Yani kısaca Taysim dertlere deva değil. Kayısı tutsa da tutmasa da üretici kayısıya bakmak zorunda. Adeta bir çocuk gibi yetiştirmek zorunda. Tutmasa da ilaç verecek, su verecek, gübre verecek, mazot atacak, elektrik harcayacak, emek verecek. Geçen yıl Mayıs ayında mazot 6,5 TL'ydi. Şu anda 22 TL. 120 TL olan can gübre 400 TL, dap gübre 750 TL, bakır, çiçek, çiğ ilaçlarda fiyatları üçe katlandı. Malatya, Malatya üreticisi şey. kayıt tutması da bugünden 15 ay boyunca aylık dönümüne 1000 TL harcamak zorunda. Malatya çiftçinin sorununa çözüm çözülmesi gerekiyor. Afet il, bölgesi ilan edilir mi bilmiyorum ama kredi borçlarının faizleri ertelenmeli. Eğer çiftçi faiz devletlerse iyice biter. Mutlaka dönüm başına doğrudan destek şart. Bir an önce yetkilileri göreve davet etmek istiyorum. Sizin nezdinde bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bunu duyurmak istiyorum Sayın Başkan.